Evet. Bana. Alkışlar devam edecek. Furkan Şimşek geliyor. Ve Şafak Sarı geliyor. Sonrasında Şafak abi hızlanalım. Alkış az buldu. Alkışlar mıyız Şafak bir kez daha? Değil mi? Az az. Evet. Alkışlar Murat Demirezen için geliyor. Haydi bakalım. Hani Tonmeister kardeşim bir de arada böyle bir müzik versen de bir coşsak. Olur mu? Ve bu kez alkışlar Okan Çiçen için geliyor. Okan sonrasında takımımızda Serkan Koçaslan geliyor. Serkan da koşarak geliyor. Allah'ım esirgesin. Alkışlar Aykut Geçmen için geliyor. Hemen arkasından Sedat Yahşi geliyor. Ve sırada Tayfun İkiz geliyor. Bir diğer Tayfun, Tayfun Senemli geliyor. Ve şimdi Yiğit Kadıoğlu geliyor. Sonrasında alkışlar Onur Kaya için. Emincan Uysal geliyor. Ve sonrasında Mehmet Ali Yurdakul geliyor. Ve şimdi alkışlarla Mehmet Çiloğlu geliyor. Ve sırada Fatih Polat geliyor. Fatih sonrası alkışlar Emin Soğuk için geliyor. Kerem Er Yılmaz geliyor. Ve sırada Yaşar Kaan Yılmaz geliyor.
Yaşar sonrasında alkışlar İsmail Palta için. İsmail sonrası alkışlar devam etsin. Ahmet Bener geliyor. Şahin Karakaş geliyor. Sonrasında Gökhan Demir geliyor. Ve alkışlar Muhammed Ali Barutçu geliyor. Evet. İşte bu yiğitler turuncu beyaz formayı yeşil sahada siz yiğit Adanalılar için terletecek. Alkışlarla lütfen. Ve takımımızı sahada maç öncesi ve maç anında ve maç sonrası motive eden ve onlara gerekli teknik ve taktikleri sunan değerli ekibimizi çağıracağız. Peki. Eksik isimler oldukça lütfen bana bildirsin arkadaşlarımız. Ve şimdi teknik ekibimiz. Alkışlar değerli teknik direktör, teknik direktörümüz Erhan Koç hocamız için geliyor. Alkışlar Erhan hocamız için. Bu sene yolu şampiyonluk yolu yapacak hocam inşallah. Hoş geldin hocam. Ve teknik ekibimizden Samet Çapkınoğlu hocamız gelsin lütfen. Ve bir diğer hocamız Ersin Aydınalp hocamızı da davet edelim lütfen. Ersin hocam maşallahın var. Ve destek ekibimizi de alacağız yanımıza. Cumali Namlı geliyor destek ekibimizden. Azat Batur ve Salih Batur'u da davet ediyoruz. Alkışlarla koşuyorlar. Evet. Şimdi Allah'ım esirgesin. Nazarından korusun. Şöyle bir hilal yapalım. Hilal önemlidir. Hilal yapalım arkadaşlar. Olur mu? Şöyle hocam biraz geriye sizi alalım. Sizi geriye alacağız. Harika. Şöyle bir hilalimiz olsun. Allah hilali başımızdan eksik etmesin. Olsun. Hazır mıyız? Şimdi Bu ekip yeşil sahalarda hocasıyla, futbolcusuyla, teknik ekibiyle, destek ekibiyle halkın takımı için, Adana halkı için gece gündüz demeden, ailelerinden belki zaman ayırmadan bizler için, sizler için ter dökecekler ve bu yolun sonu şampiyonluk olacak inşallah. Ama futbol kulüpleri bir ekip işidir. Yeşil sahası var ama onun bir de gerisi var. O gerinin en büyük özelliği liderleri var. Tabii ki her takımın bir lideri olur dedim. O lider, alkışlar halkın takımının başkanı için. Değerli Menderes Kutlu Başkanımıza bir alkış rica ediyorum. Ve hemen akabinde yönetimimizi tek tek buraya davet edeceğim. Başkan vekilimiz, Adana'mızda çok sevilen bir iş kadını hanımefendi. Ama yüreği Adana için atıyor ve bu sezon yüreği Adana bin dokuz yüz elli dört F K için atıyor. Alkışlar Şule Özülkü için geliyor. Başkan vekilimiz Şule Hanım'ı buraya alalım lütfen. Ve hemen sonrasında başkan yardımcımız Mehmet Kutlu geliyor. Başkan vekillerimizden bir tanesi daha geliyor. Alkışlar İrfan Güler için geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Umut Polat geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Bülent T geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Yusuf Yıldız geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Hacı Yıldız geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız alkışlar Ali Gönlü için geliyor. Ali abi taraftarı da aldın arkana. Hadi bakalım. Bir diğer başkan yardımcımız Mahir Şafak geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Soner Dönmez geliyor. Bir diğer başkan yardımcımız Selahattin Özbay geliyor. Ve bir diğer başkan yardımcımız alkışlar Emin Canlı için geliyor.
Kulübümüzün as başkanı, genç bir kardeşimiz Burak Berk Sel geliyor. Kulübümüzün genel kaptanı, alkışlar Burak Erdem için geliyor. Kulübümüzün basın sözcüsü Necip Erdoğan abimiz için geliyor alkışlar. Altyapı sorumlumuz Halil Güler geliyor. Ve kulübümüzün genel sekreteri abimiz Mesut Adıbelli için geliyor alkışlar. Denetim kurulu üyemiz Coşkun Karakuş geliyor. Bir diğer denetim kurulu üyemiz Saadettin Ülgen geliyor. Diğer denetim kurulu üyemiz Hakan Köroğlu geliyor. Başkan yardımcımız Faik Ömer Çetindaş geliyor. Yöneticilerimiz Halil İbrahim Altınışık, Tarık Hacı Hasanoğlu, Nihat Yalı, Ertan Aşrak, Levent Karakaya, Hikmet Höylü, Mustafa Eren, Şevket Şadan Tuzcu, Şükrü Çevik ve Görkem Sevindik için gelsin. Evet, eksimiz kalmadı değil mi başkanım? Şule Hanım, başkan vekilimiz, eksik yok galiba. Peki. Şimdi futbolcuları alkışlattık, onları onur ettik, onlara gazı verdik. İlk maç Hadırlı gücüyle iki Ekim'de. iki Ekim'de deplasmandayız Hadırlı gücüyle. Ama evimizdeki ilk maçımız Anamur Belediyesi geliyor, doğru mu Genel Kaptanım? O da dokuz Ekim'de Muharrem Gülergin Stadında evimizdeki ilk maçımıza geliyor muyuz Adana? Şurada on iki tane hanımefendi seslendi vallahi. Allah'ınıza kurban. Halkın takımı dokuz Ekim'deki ilk maçımızda Muharrem Gülergin'de statta Anamur Belediyesi'ni gömeceğiz mi çimlere? Gömeceğiz mi çimlere? Peki o zaman gerek kulübümüzün futbolcuları gerekse yönetim adına değerli bir başkan yardımcımız Ali Gönlü'yü sezon açılışının konuşması için mikrofona alkışlarla davet ediyorum.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Adana bin dokuz yüz elli dört Futbol Kulübümüzün hazırladığı bu geceye e, gelerek bizi çok mutlu ettiniz. Kulüp Başkanımız Sayın Menderes Kutlu rahatsızlığından dolayı bugün burada aramızda olamayacak. Herkese çok selamları var, sevgileri var. Müsaadeniz olursa Adana Futbol Kulübü ile alakalı e, bir takım e, bazı öngörülerimizi söyleyeceğiz, tanıtımını yapacağız size. Adana Futbol Kulübü geçen sene kurulan bir futbol kulübü. Geçen sene bölgesel alanda, bölgesel ligde şampiyon olduk. Playoff'lara kaldık. Playoff'larda maç kaybetmemize rağmen maalesef ki şans bize gülmedi ve e, hayallerimiz yarım kaldı. Üçüncü lige çıkamadık. Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle inşallah bu sene yarım kalan üçüncülük hedefimizi, hikayemizi tamamlandırmayı düşünüyoruz. Öncelikle Adana Futbol Kulübü'nü hiçbir kulübün pilot takımı değil ya da Adana Futbol Kulübü hiçbir kulübün yerine geçmek için kurulmuş bir futbol, futbol kulübü değil. Ee, Adana Futbol Kulübü geçen sene kurulduğunda kurul baş, kulüp başkanımız Sayın Menderes Kutlu ve değerli yöneticilerimizle iki tane ana hedefimiz vardı. Bunlardan bir tanesi Adana'ya profesyonel anlamda üçüncü bir takımı kazandırmak. Bir diğeri ise Adana'da onlarca, yüzlerce futbol anlamında çok kaliteli gençlerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Ama maalesef ki yeterince şansı bulamadıklarından dolayı hayallerine veda etmek zorunda kalıyorlar. İşte Adana Futbol Kulübü tam da burada hizmete girecek, devreye girecek. Biz bu kardeşlerimize Allah'ın izniyle şans verip, bu kardeşlerimize sahip çıkıp, köprü görevi görüp Türkiye, Türk futboluna kazandırmayı düşünüyoruz. Tabii biz bunu söylerken bunu biz sadece yapamayız. Yönetim olarak yapamayız ya da futbolcu kardeşlerimiz olarak yapamayız. Buradaki en büyük güç siz Adana halkına düşüyor, Adana insanına düşüyor. Sizlerden yönetim ve kulüp başkanı olarak bir isteğimiz var. E, lütfen bizi sahipleyin, sahiplenin, bu kulübü sahiplenin. Bütün maçlarımıza gelin. Bize destek olun, bize destek olun ki biz de bu kardeşlerimize sahip çıkalım. Türkiye, Türk futboluna kazandıralım. Teşekkür ederim. Geceniz güzel olsun, hayırlı geceler.
Evet, Ali Gönlü Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Birazdan heyecanla beklediğiniz iki değerli sanatçımız burada canlı performans olacak. Önce Hande Yener gelecek. Sonrasında Serkan Kaya bizlerle olacak. Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun geçen sene aslında şampiyonluğun meşalesini yakan değerli başkanımız Menderes Kutlu'ydu. Az önce Ali Başkan dedi, rahatsızlığından dolayı aramızda değil. Öncelikle geçmiş olsun diyoruz. O zaman onun adına bu seneki şampiyonluk meşaleleri hazır mı ekip? Hazır mıyız? O zaman ilk meşaleyi başkanlarım burada yaksın. Efendim buyurun. İlk meşale yanar yanmaz. Hazır olalım. Görsel şölen başlıyor Adana. Şule Hanım Başkan Vekilimiz, Mehmet Kutlu Başkan Yardımcımız, değerli Genel Kaptanımız, değerli yönetimimiz, alkışlar Adana bin dokuz yüz elli dört F K için geliyor. Yolumuz şampiyonluk yolu olsun inşallah. Allah'ınıza kurban Adana. O zaman yine sağ taraf, sağ taraf hazır mı turuncu? Sol taraf hazır mı beyaz? Hazır mıyız? Bir, iki, üç, turuncu. Teşekkür ediyoruz. Futbolcularımızı ve değerli yöneticilerimizi yerlerine alalım ve programımız birkaç dakika sonra başlayacaktır.